Bakın bu fonksiyonumuzun grafiği ile 2x eksi 5'in grafiği aynı grafiktir arkadaşlar. Yani aynı fonksiyondan bahsediyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Limit ve süreklilik konusunun çıkmaya aday 50 adet hedef sorusundan birincisini çözeceğim. Şimdi sorumuza bakalım. Gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde tanımlı bir fx fonksiyonu verilmiş. Cebirsel ifadelerden kurulu rasyonel bir fonksiyon. Bu fonksiyonun x eşittir 2 ve 3 noktasında limit değerlerinin toplamı isteniyor arkadaşlar. İlk yapacağınız şeyi çok iyi biliyorsunuz. X yerine 2 ve 3 yazıp neye eşit olduğuna bakmaktır. Ancak burada tanımsız yapan bir değer vardır arkadaşlar. X yerine 2 yazdığınızda da 3 yazdığınızda da paydamız 0 olacaktır. Ancak payımızda x yerine 2 veya 3 yazarak zaman kaybetmeyin. Size vereceğim en önemli tiyolardan biri bu tarz sorularda istenilen limit değerlerini paydamızda denemenizdir arkadaşlar. 0 bölü 0 belirsizliğini gördüğünüz zaman da yapacağınız şey belli. Sadece paydamızda 0 çarpanını gördüğümüz zaman da yapacağımız çözüm aynı çözüm olacaktır arkadaşlar. O nedenle hiç payımızda limit değerlerini yerine yazarak zaman kaybetmeyin. Ancak payımızda sonuçta biz x eksi 2 ve x eksi 3 çarpanlarını arıyoruz ve payımıza baktığımızda da göz ucuyla bakarak çarpanlarını ayıramayacağımızı, işlem yaparak da biraz zorlanabileceğimiz bir durum burada var. Bu sorunun size öğreteceği ikinci nokta da şudur arkadaşlar. Çarpanlarını ayırma noktasında eğer takılıyorsanız klasik bölme yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Şimdi klasik bölme yapacağım. Bölmemizin sonucunda bölüm kısmımız bizim sonucumuzdur arkadaşlar. Yani bizim fonksiyonumuz 2x eksi 5'e eşitmiş. Şimdi istediğimiz limit hesabını yapabiliriz. X 2'ye giderken fx, x yerine 2 yazarsak 2 çarpı 2 eksi 5'ten eksi 1 bulunacaktır. Limit x 3'e giderken fx fonksiyonu ise fonksiyonumuzda x yerine 3 yazarak bir sonucunu bulacağız. Bunların da toplamı istenmiş. Yanıtımız C seçeneği arkadaşlar. Bu sorunun size hatırlattığı iki şey var. Birincisi, değer verirken istenilen limit değerini fonksiyonumuzda payda değil paydada önce test edin. Paydamızdaki ifademiz eğer sıfıra eşitse zaten bizim burada bir çarpanlarına ayırıp sadeleştirme işlemi yapmamız gerekiyor olacaktır. İkincisi ise çarpanlarını ayıramadığımız durumda klasik bölme yapmaktan korkmayacağız arkadaşlar. Dinlediğiniz